Kanala yenilik gelmeyecek mi ya, konsept falan? Daha ne konsepti istiyorsun lan? Klozetten yayın yapıyorum size. Sıçarken kaç tane insan yayın yapar? Şu an ne kadar fazla düzlük, düzgün izleyicim varsa hepsini kaybettim, biliyorsunuz değil mi? Yani sizin gibi degenerates kaldı geriye böyle. Sadece sapıklardan oluşan bir şey kurduk şu anda. Community oluşturduk burada arkadaşlar. Yani sapıklardan oluşan bir community oluşturduk şu anda. <sighs> Conqueror's Blade videolarını liste dışı yap bence. Yapamam. O kontrat imzaladım. <laughs> O videolar asla liste dışı olmayacak diye kontrat imzaladım yani. bin üç yüz kişi izliyor. İyiymiş. Ünlü yayıncı yayınında sıçtı. Evet, o mümkün. Mümkün. Oh, güzel oluyor lan. Valla güzel oluyor. Düşünsene annen YouTube'da gezerken senin bu yayına denk geliyor. Annem hiç garipsemez böyle şeyleri. Abraham Blacksey. Kedi Witcher için ne düşünüyorsun? Bak konuştuk onları. Yani güzel olabilir. Fikir güzel. Hani dediğim gibi dünyayı kurtarmak yerine basit bir Witcher'ın günlük hayatını anlatan bir oyun tercih ederim çünkü. Canlı yayında yapıyorum zaten dediğin için kaybediyorsun. Sohbet kısımlarını kesip ikinci kanala atabilirsin. Ambargo olan oyunları Let's Play çekip ambargo kalkınca yayınlayacağım. Let's Play. Let's Play aşkı nereden geliyor acaba? Morgott zor boss mu? Sence de ben tekte aldım. Morgott zor bir boss değildi. Ben Morgoth'u ben de tekte aldım. Yani Malenia çok zor bir boss. Malenia çok zor. Peki dost abi, seni şu an duşta izlemem. Duşta. Onu nasıl yapıyorsun lan? Asgardian T hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Acaba başka Witcher okullarının olduğu döneme mi gideceğiz? Mümkün mümkün. Dediğim gibi ben ee, Geralt'ı hiç görmesem olur, benim için problem olmaz. Ya, tanıdık hiçbir karakter görmesem de olur. Ben okeyim yani. Sadece Witcher evrenine geçen farklı bir Witcher'ın e, ufak tefek görevlere çıkmasını izlemeye ben okeyim. Yenge gelse cevabı yok yayına. Bayağı bir sinirlenir bana karttan bunu görse, evet bu arada. C R Card Zero hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Yayına az önce geldim. Şu an ne yapıyor? Sıçıyorum Durayım mod. Tuvaletteyim. Ee, bağırsaklarımı kontrol edemedim. Böyle birazcık çabaladım. Hani böyle gider mi, tutabilir miyim falan dedim ama tutamadım. Ya yayına ara verecektim. Bu da bayağı izleyici kaybettirim, kaybetmeme sebep olacaktı. Ya da tuvaletten yayın yapacaktım. Tuvaletten yayın yapmayı tercih ettim. Odaya dönüp Sephiroth ile Cloud kapışıyor.